Ne olmuş böyle hani <laughs> hastalanmış, bozulmuş bir şeyler olmuş bu çocuğa diye sormuş olsa. Ya Rabbim ne yapayım ben de kaynanama bakıyordum gibi bir mazeretimiz sizce geçer akçe olabilir mi? Hayır. Zordur bak, kolaydır demiyorum. Ama bunu dengelemek de yetişkinin görevidir neticede. Eğer bu olamadıysa işte böyle diyoruz ya da babam aslında çok ilgili bir adamdı da çalışıyordu, ne yapsın? Tamam çalışacak ama çalışmasıyla evlat yetiştirme kariyeri arasında dengeyi kurmak da onun sorumluluğu. Bugün Konya'da sabah dört buçukta çıktım evden. Burada olmak kimin seçimi? Benim seçimim, değil mi? Çalışıyorum, benim seçimim. Evde şimdi oğullarım burada benimle birlikte geldik buraya. Ama üç buçuk yaşındaki evladım evde. Niye? Onun için çok yorucu olur. Şu an yaşı küçük, bunu kaldıramaz. Evde anneannesiyle birlikte. Şimdi ben Allah'ın izniyle eve döndükten sonra o ne olacak? Uyumamış beni bekliyor olacak muhtemelen. Peki benim şöyle bir şey deme lüksüm var mı sizce? Of çok yorgunum şimdi Allah'ım. Yani hiç. Diyemem. Çünkü burada olmayı seçen, çalışmayı seçen benim. O zaman evdeki o beş on dakikada olsa, onu yatağa eve gidince yatırmak, uyutmak dahi olsa benim sorumluluğum, yetişkin benim, ben yöneteceğim bu, bu süreci. Tercihleri yapan benim çünkü. Bir de çocuklar kendine yöneltiyorlar. Hani demin söyledik ya, ortamda bir şey varsa üstüne almak diye. Yetişkin cümlelerinde şunları duyuyoruz. İşte ben çok yaramaz bir çocuktum, ne yapsın dövmüşler ama ben de düz duvara tırmanan cinsindenmişim falan. Bizim öyle bir aile dostumuz vardı. Bir zamanlar hatırlar mısınız kıymetli dostlar? Çok çirkin bir haber çıkmıştı böyle yıllar önce, hatırladıkça içim bir buruluyor. Bir anne çocuğuna çok ağzıma şu an alamayacağım şekilde işkenceler, işkence diyeceğim. Bu şiddet değil yani, yaparak çocuğun ciddi şekilde böyle hastanelik olmasına sebep olmuştu. O haberin çok gündemde olduğu zamanlarda böyle bir gün evde oturuyorum, telefonum çaldı. Bir aile dostumuz, bir beyefendi. Açtım telefonu. Buyur abi dedim, selamünaleyküm falan. Dedi bir şey söyleyeceğim dedi. Hiçbir şey söyleme cevap olarak. Sadece sana söylemek isterim dedi. Söyleyeceğim, kapatacağım dedi. Hayırdır inşallah ya buyur falan dedi. O dedi haber var ya dedi o televizyondaki. Evet dedi. Aynı şeyleri yaşadım ben çocukluğumda dedi. Kapattı. Ve bu insan ve bu insan sürekli kendi yani ortamlarda, bu bana verdiği özel hani şahsi bir bilgiydi, mahrem bir bilgiydi.
Normal ortamlarda anlattığı bir şey değil. Ortamlarda işte eş dost toplandığımız zaman çocukluktan konu açıldığında da hep kendi yaramazlıklarından bahseder. Ay ben çok yaramazmışım da şöyleymiş de böyle. Anlıyor musunuz? Aslında o kadar acı çekiyor ki içindeki çocuk, o kadar acı çekiyor ki onun kılıfını kendince, yani sistem öyle rahatlatmaya çalışıyor. Annen kötü olduğu için, seni sevmediği için bunu yapmadı. Sen yaramazdın, ondan yaptı. Annesinin üzerinden almaya çalışıyor onu, ancak bu şekilde baş edebileceği için. Ya da babam dövmeyecekti de ne yapacaktı? İyi ki bir tane çakmış da bak böyle iyi insan olmuşum falan. Var mı arkadaşlar ya? Vallahi bak burada kaç yüzlerce kişiyiz. Aramızda şöyle biri var mı gerçekten? Allah razı olsun ya. Anam babam iyi dövmüşler beni. Çocukken dövdüler dövdüler. Şahane bir insana dönüştüm ben de yediğim dayaklarla diyenimiz var mı? Ya da ne bileyim böyle bir dayak yerdim. İçeriye gönderirlerdi beni, giderdim. İçeriki odada böyle düşünürdüm. Aydınlanırdım orada. Ay vallahi bir daha da bunu yapmayacağım. İyi ki dayak yedim falan. Var mı böyle hissedenimiz? Ben şahsen kendi çocukluğumda tam tersi duygular hatırlıyorum. Çocukluğumda. Bu evden kurtulmam lazım duygusu. Mesela. O kadar fazla genç kız, o kadar fazla genç kız. Çalışıyorum çünkü onlarla. Bugünün yetişkinleri. O kadar saçma sapan evlilikler yapıyorlar ki kendisine uygun olmadığı çok belli yani. Hani hiç tanıma, dıştan bak bu buna uygun değil dersin. O kadar belli. Kendisi de farkında. Seansa geliyor ve ben bu, bu adamı niye seçtim biliyor musunuz diyor. Yani o evden çıkayım da ne şekilde çıka karşıma da bu çıktı diyor mesela. O kadar çok evlilikte var ki bu. Bazen genç kızlar için, bazen delikanlılar için. Yani sadece kadınlar üzerinden işleyen bir sistem değil bu elbette. Çünkü işe yaramıyor. Kaçma, kin duyma, sonra kin duyduğu için kendini suçlama. Ana babaya böyle öfkelenirim ya. İçinde öfke hissediyor, şiddete uğruyor. İçinde öfke hissediyor. Sonra öfke hissettiği için kendine öfkeleniyor. Ya anne baba bu. Of bile demeyeceksin. Ben nasıl öfkelenirim anneme babama diye bir de kendini suçluyor. Al eline bir kaos işte. Al eline psikolojik rahatsızlıklar yıllar içerisinde olan. Bir de arkadaşlar en temelde bizim ikiye ayıracağımız yaralayan ebeveyn tutumları var. Kendi çocukluğumuzda yakalamamız gereken. İhmal ve ihlal davranışları deriz biz bunlara. İhlal davranışları aslında çocuğun var olan sınırını bir anlamda aşan ebeveynlik tutumudur. Bakın bu sevgiyle de olur. İlla dayak değil. Çok fazla severek de ihlal, severek demeyeyim, hemen düzeltiyorum. Çok fazla sevgi davranışı göstererek de ihlal ederiz çocuğumuzu. Çocuğumuz adına düşünmek, çocuk adına işte çocuğu olmayan bir şeyden korumak. Ya da çocuk arkadaşları diyelim çocuğu dışlıyorlar okulda.
Uuu, bizim dışlanma şeyimiz tetikleniyor. Biz de mesela varmış bizde de öyle bir şema. Çocuğun dışlanmasını o kadar içselleştiriyoruz ki çocuk aslında bununla baş edecek, büyüyecek, böyle büyüyecek. Herkes her zaman lay lay lom karşılamayacak hayatta. Duygusal destek vermemiz lazım. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz öğretmenle konuşuyoruz, gidiyoruz arkadaşlarla, hadi oynasanıza, onunla da oynasanıza falan. O çocuğun kolunu kanadını kırıyorsun, alanına girdin çocuğun, yapma. O bununla baş ederek büyüyecek. Ya da çocuk, hele ki biz böyle artık pedagojiyi daha iyi bilen, daha bilinçli ebeveynler olduğumuzdan beri öğretmenler de çok şikayet ediyor mesela. Öğretmeniyle olan ilişkisine. Elbette ki şiddet varsa durdururuz.
Efendim katılımlarından ötürü Hatice Kübra Tongar Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz.
Aşağı iniyoruz aşağı.